Ha, herkese merhaba, bugün sizlere. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hava sıcaktı. O yüzden çekemedim. Ee, Pixy Cube tanıtımı. Pixy Cube şöyle görmüş olduğunuz gibi Pixy Cube. Onun tanıtımını çekeceğiz. Evet, şimdi ilk önce büyük bir devasa kutuyumuzla başlıyor. Şöyle Pixy Cube diye. Ben şöyle açalım isterseniz. Evet. İçini açınca içinden küpler çıkıyor. Şöyle şunu da çıkartalım isterseniz. Ah. Bu arada yaz saatinde baya baya küp almaya başladım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada kullanım kılavuzları, yani desen yapma. Ya görmüş olduğunuz gibi küp böyle. Küpümüz şöyle bir çarpı bir boyuttaki gibi güzel olmuş yani. Burada Pixy Cube yazıyor. Şurada Pixy Cube. Ve ayrıca su da bayağı güzel. dört çarpı dört boyununda. Ve kaç tane parça var? sekiz, on altı, yirmi. yirmi tane parça varmış. Bunda bayağı şekil yapabiliyorsunuz bu arada. Bayağı şekil burada. Bir sürü şekil var. Arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada bayağı birçok şekil var. Ve en sevdiğim en sevdiğim ise şu var. Yani güzel bir küp. Bir de arkadaşlar tutacak yaptım kendime. Şöyle bu büyük sineklerden yapmış olduğum bir tutacak. Şöyle yerde de çekmek güzel oluyor. Şöyle hem dönüyor böyle güzel. Yere döneceğiniz göre güzel yani. Kirlenmesin bu arada arkadaşlar. Baya güzel. Evet, bu arada su bayağı büyük. Yani bayağı büyük yani, çünkü ben böyle olacağını bilseydim alırdım. Ama teyzem almış, ona da selamlar gönderelim. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi Pixy Cube. Arkasına bakacak olursak, arkasında arkasında yine şöyle Pixy Cube yazıyor. Burada kod var falan. Burada zaten My Made in China'dan üretiliyor. Hep China'dan üretiliyor. Güzel yani. Evet, videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay ve yazın tatilde de suyun altında yani güzelce bir şey yapacağım. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.